Efendim ben de tüm Şekerbank ailesi adına öncelikle hani böyle bir havada bu katılımı gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Ee, arada sohbet ediyorduk. Ee, böyle bir günde hani biz Bülent Bey'le daha önce konuştuğumuzda bir hedefi vardı. E, dört yüz beş yüz tane apartman yöneticimizin yönetimini bir araya toplayacağım demişti. Böyle bir günde bir problem olur mu diye gelmeden önce epey endişelenmiştik. Dışarıda çünkü yağmur var, soğuk var, trafik var. E ama böyle bir toplantı içinde herhalde en uygun günlerden bir tanesi. Çünkü anlamlı bir gün. Böyle bir toplantının yapılabileceği en güzel, en anlamlı günlerden bir tanesi. Dışarıda bu kadar soğuk varken bizim yalıtımı konuşmamız, tasarrufu konuşmamız toplantının ne kadar önemli bir toplantını bir kez daha vurguluyor. Şimdi ilk bölümdeki tabii sunumlardan sonra bizler firmalar olarak, işte biz de bank olarak karşınıza çıktığımız zaman bizim bölüm biraz reklamlar gibi oldu. Ee, biz e, bundan on beş yıl önce Çorum'da yine böyle sizler gibi çok güzide bir katılımcı topluluğuna e, bankacılıktaki yeni değişiklikleri anlatıyorduk. Yaklaşık dört yüz tane misafir davet etmiştik. E, bu kadar güzel bir toplantı salonu değildi belki ama daha basit bir toplantı salonunda bir de Ramazan günü yapmıştık bu toplantıyı. dört yüz tane katılımcı da sağ olsun, hani şubelerdeki arkadaşlarımızın davetini kırmamışlar, geldiler, bizi dinlediler. E, çok kıymetli bir profesör doktor hocamız vardı. E, onun bir sunumu vardı. Arkasından da bizim bir banka sunumumuz vardı ama yarım saat içinde tabii bizim hızlı bir şekilde bu işi anlatıp ondan sonra katılımcıları camiye, namaza yetiştirmemiz gerekiyordu. Şimdi sunum gayet güzel geçti. Yemekler yendi. Bir anda zaten toplantı biter bitmez salon boşaldı. E biz kendi içimizde sohbet ediyorduk hocamızla. Hocam ağzınıza sağlık, çok güzel oldu. E, gerekli bilgilendirmeleri de yaptık. Herkes memnun ayrıldı diye düşünüyorduk. O arada herkes gittikten sonra da otelin sahibi, hatırlıyorum ismini, Ahmet Bey. Ahmet abi dedim, ya Çorum'da daha önce böyle bir toplantı yapılmadı bildiğim kadarıyla. İlk defa biz gerçekleştirdik. Bayağı bir Çorumlu da geldi. Giderken hepsinin yüzleri de gülüyordu. Sen ne düşünüyorsun dedim. Şimdi Gökhan'cığım dedi, ben seni çok sevdim dedi ama gerçeği söyleyeyim sana dedi. Çorum Çorum olalı böyle eziyet görmedi dedi. <laughs> Şimdi konuyu şuraya bağlayacağım.
Ee, şu anda saat beşi geçti, altıya geliyor neredeyse. Ee, bu kadar katılımcı hala bizleri dinliyorsa demek ki olayda bir eziyet yok, bir bilgilendirme var, güzel bir toplantı. Ben bir kez daha Bülent Bey'i böyle güzel bir toplantıda bizleri bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyorum. İnşallah toplantı bu yıl dördüncüsü yapılmış, beşincisi, altıncısı, yedincisi yapılır. Biz de Şekerbank olarak her zaman yanında olmaya, ona destek olmaya devam edeceğiz. Şimdi bizimle ilgili olarak, bankamızın yaptıklarıyla ilgili olarak tabii bazı şeyler konuşuldu. Ben onları biraz daha böyle resimlerle çok kısa, özet bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Şekerbank, Çiğdem Hanım da çok güzel anons etti. altmış bir yıllık bir banka. Türkiye'de çiftçilerin kurduğu bankalardan bir tanesi. Ama şu anda yaşayan tek banka. Diğer bütün bankalar maalesef öyle ya da böyle başka gruplara satıldı ya da hayatlarını sürdüremediler. Biz bununla da gurur duyuyoruz. Dolayısıyla en önemli misyonumuz, vizyonumuz bizim amacımız üretimi desteklemek, tasarrufu desteklemek, ekonomiyi desteklemek. Dolayısıyla altmış bir yıldır bu yolda ilerliyoruz. İlerlerken tabii ki büyüyoruz. Şu anda altmış beş tanesi İstanbul'da olmak üzere üç yüz on iki tane şubemiz var. Bugün İstanbul'u konuştuğumuz için sizler de inşallah Şekerbank'la çalışmaya başladığınız zaman ulaşabileceğiniz şube sayısı çok önemli. Dolayısıyla şubemizin yüzde yirmisinden fazlası şu anda İstanbul ili sınırları içinde. Neredeyse her semtte, her ilçede çok yakınınızda bir Şekerbank şubesi görebiliyorsunuz. E, bankamız büyürken tabii ki ilk kuruluş amacı çiftçiye destek vermekti ama ondan sonra bireyseliyle, işletme bankacılığı yani KOBİ'leriyle, ticari bankacılığıyla önemli büyüklüklere imza attı. Şu anda geldiğimiz noktada dört bin beş yüze yakın personelimiz var. Burada kredi büyüklükleri var, mevduat büyüklükleri var ama en önemli rasyo, bakın burada gördüğünüz yüzde yüz on beş diye kredi mevduat rasyosu diye bir rasyo var. Bu rasyo ne anlama geliyor? Bu rasyo şu anlama geliyor. Bankaların aslında iş, işi çok basit. Hani bizim öyle alfamız, betamız çok fazla karışık işlerimiz yok. Dört işlemle yapıyoruz her şeyi. Ve yaptığımız en büyük iş bizim mevduatı fazla olan müşterilerimizden mevduatı almak, ihtiyacı olan doğru müşterilere bunu kredi olarak geri vermek. Yani arada transfer yapıyoruz. Ve dünyada hiçbir meslek yoktur ki sattığını geri alan, bankacılıktan başka bir meslek yoktur. İşte arkadaşlarımız çıktılar az önce, mantolamayı, oradaki ürünlerini söylediler, sattılar, hiçbiri geri almıyor ama biz almak zorundayız. Dolayısıyla bu çok önemli bir görev bankacılıkta. Ve yüzde yüz on beş şu anlama geliyor. Bizler Türkiye'de yüz lira mevduat toplamışız. Hepsini kredi olarak sizlere dağıtmışız. Hatta yetmemiş ki bugün karşınızda olmamızın en büyük sebebi yurt dışından da özel fonlar bulmuşuz. Özel projeler için. İşte bunlardan bir tanesi de enerji projeleri, tasarruf projeleri. Ve on beş lira da böyle bulmuşuz. Toplam yüz on beş lira Türkiye'de topladığımız mevduattan daha fazla kredi verme imkanına kavuşmuşuz. Bu bizim gerçekten hani gururla söylediğimiz rasyolardan bir tanesi. Bizim beş tane önemli sektörümüz var yatırım yaptığımız. Yani bir fon bulabiliyorsak yurt dışından veya yurt içinden ağırlıklı bu beş sektöre yatırıyoruz. Bunlardan bir tanesi tarım, turizm, taahhüt, perakende ve tabii ki bugün işte gündemimiz olan enerji tasarrufuna yönelik olan projelerde ekokredi ismi, altın, e, ismi adı altında ürünümüzle bu tip projeleri desteklemeye çalışıyoruz. Şimdi dünyada ve Türkiye'de hani enerji, enerji tasarrufu konuşuldu. Hani buradaki rakamlarla biraz konuşursak şu anda toplam enerji harcamamız bizim Türkiye'de yetmiş milyardan fazla. Ve bu yetmiş milyarın yüzde yetmiş sekizini ithal ediyoruz. Genel Müdür Yardımcımız Vedat Bey konuştu. Türkiye'nin çeşitli problemleri var ekonomik açıdan. Dış ticaret açığımız var, cari açığımız var ve bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi tabii ki ithalatımızın fazla olması. Buraya fazla para harcamamız. Bunu ne kadar aşağıya çekersek Türkiye'nin ekonomisi açısından da çok önemli. Yani burada sadece hani bizlerin tasarrufu, sağlığı değil, aynı zamanda Türkiye'nin temel taşlarından biri olan ithalat ihracat dengesinin sağlanması açısından da bu çok önemli. Ve iki bin yirmi üç yılına baktığımız zaman da yapılan bütün araştırmalar gösteriyor ki bizim enerji harcamamız, enerji ihtiyacımız iki kat daha fazla artacak. Ve az önce söylediğimiz gibi ithalat tarafında Türkiye iki bin on dört yılını yaklaşık iki yüz elli milyar dolar ithalat hacmiyle kapatacak. Bunun yirmi üç, yüzde yirmi üçü enerji için harcanıyor. Yani yüz dolardan yirmi üçü enerjiye gidiyor. Dolayısıyla burada ne kadar önemli tasarruflar yapılırsa ekonomi açısından da bu o kadar büyük değer kazanıyor. Onun için de bu işe yeni hükümet programlarında, yeni siyaset programlarında önemli destekler ayrılmış durumda. Genel Müdürümüz bahsetti, önemli çalışmalar yapıyorlar. Kentsel dönüşümde olduğu gibi burada da yakın dönemde inşallah anons edecekleri çok önemli teşvikler, faiz destekleri gelecek. Dolayısıyla yalıtımla ilgili projeler daha kolay, daha ucuz maliyetlerle hayata geçiyor olacak. Şimdi buradan yola çıkarak Şekerbank olarak hani biz bu konuda neler yaptık? E, bu konuda bir şey yapabilmek için tabii ki önce sektörü ve ihtiyaçları anlamamız gerekiyordu. Baktığımız zaman da İlk sunumlarda da görmüştük. Enerji nerelerde harcanıyor? Şu anda bu enerjinin yüzde yirmi altısı konut tarafında harcanıyor. Dolayısıyla biz de ilk önce oraya odaklandık. Odaklanırken de iki tane büyük amacımız da vardı. Sadece buraya bir fon aktarmak değil, aynı zaman, aynı zamanda tasarruf sağlamak ve doğayı korumak. Ve buradan öğrendiklerimizle ilk önce konutla başladı bu iş. Bireysel ekokredi ismini veriyoruz buna. İşte sıfır faizli kredilerle başladık. Çok sağ olsun İZODER Derneği'nin ve İZODER üyelerinin çok önemli teknik danışmanlığını aldık. Ondan sonra bu işi biraz daha ticari firmalara doğru yukarıya taşımaya başladık. Şu anda ticari ekokredimiz var. İşletmeler de bundan faydalanabiliyor. Asansör yatırımı yaparken, ısıtma, soğutma yatırımı yaparken, enerji tasarrufu ile ilgili yapacağı her türlü yatırımda Şekerbank olarak destek olmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan bu yıl startını verdik. Tarım tarafında da ki Şekerbank'ın D N A'sında var bu iş. Tarım tarafında da oraya özel bir ekokredi ürünü geliştirdik. Dolayısıyla ürünlerimizi gittikçe enerji tarafında çeşitlendirmeye başladık. Ve burada bazı ilklere imza attık. En önemli ilkimiz de şuydu. Konuştuk. Bankacı olarak bizim için de çok önemli. Bir işi başlatıyorsak sonuna kadar götürmemiz lazım. Bu işi yapacak olan firmalara, işletmelere güveniyor olmamız lazım. Hangi işletmelere güveneceğiz diye bir araştırma yaptığımızda İZODER tabii ki karşımıza çıktı ve İZODER'le ilk anlaşmayı yapan banka olduk. Ondan sonra yine apartman yönetimlerine hala burada tekiz. İlk kredilendirme sürecini hayata geçiren banka Şekerbank oldu. Sadece bireysel anlamda konut sahiplerine değil, apartman yönetimine de kredi veren bir sürecimiz var. Tüm hukuki süreçleri tamamlanmış, hayata geçirilmiş, dört yıldır, beş yıldır da uyguladığımız bir süreç. İşte burada sizlere destek olması amacıyla İZODER üyelerimizle birlikte sıfır faizli kredi uygulamasını hayata geçirdik. E bugün müjdesini burada sizlerle birlikte paylaştığımız G N Yapı'ya özel, bugün bu toplantıya özel yaptığımız çalışmalar sonucunda otuz ay vadeye kadar sıfır faiz imkanı size sunuyoruz. Bu da sektörde bir ilk. Ve az önce bahsettiğim gibi sadece bireysel konutlar için değil, ticari tarafta, turizm tarafında sektörel ödemeli olarak bu krediyi sektöre sunan ilk banka olma özelliğine kavuştuk. Ve bugüne kadar yaptıklarımızla yaklaşık beş yüz altmış milyon bir fonu sadece yalıtım, sadece enerji tasarrufu için sizlerin kullanımına sunduk. Bunun apartman yönetim bazında toplamı iki bin yüz, konut tarafındaki toplamı yetmiş dokuz demişti, yetmiş dokuz bin demişti Çiğdem Hanım, seksen iki bine ulaştı.
Ve az önce bahsedildi, her firma burada yaptığı tasarrufların ne kadar olduğunu söylüyor. Bizlerin de bu fonla yarattığımız tasarruflar şu anda on altı milyar kilowatt saate kadar geldi. Bunun diğer karşılaştırılmış doğalgaz tarafında yüz kırk dört milyon metreküp olduğunu görüyoruz. Ve tüm bunlar sonucunda İzoder'de Ertuğrul Bey de konuşmasında bahsetti. Şekerbank olarak dünyada ilk kez bir bankaya bu konulara yaptığı yatırımdan, destekten dolayı da çok önemli bir ödül verildi Birleşmiş Milletler tarafından. Şimdi bunlar tabii ki çok güzel şeyler. Sizlere sunduğumuz bugüne özel avantaj nedir? Çünkü biz G N Yapı'yla Bülent Bey'le uzun yıllardır çalışıyoruz. Ama bu yıl işimizi zorlaştıran bazı kararlar alındı bankacılık sektöründe. Eskiden biliyorsunuz bireysel krediler altmış aya kadar verilebiliyordu. Ama yeni düzenleme ile artık altmış ay veremiyoruz. otuz altı ay maksimum vade. Dolayısıyla bütün ödeme planlarımıza tekrar baktık ve ilk defa sektörde otuz aya kadar sıfır faizli, sıfır faizli bir kredi imkanı size sunuyoruz. Ve bu sadece Güney Yapı'ya özeldir. Az önce konuştuk ya, hani bizim çok karışık formüllerimiz yok. Bir formülümüz vardı, o da faiz. Güney Yapı, Bülent Bey o kadar ısrar etti ki kendisi de çok önemli katkılar verdi buraya. Artık onu da almıyoruz. Yani banka olarak sadece sizlere verdiğiniz ana parayı geri alıyoruz. Onu da otuz aya yayabiliyoruz. Diğer taraftan burada bakın bir örnek var. Hani beş bin liralık bir kredi için eğer otuz ay bu krediyi alırsanız, otuz ayda geri öderseniz ayda yüz altmış yedi lira, yüz yetmiş lira aylık ödeme ile tüm borcunuzu kapatma şansına sahip oluyorsunuz. Şimdi bu otuz altı ay vade bireysel tüketiciler için. Ama apartman yönetimi olarak bu krediyi kullanmak isterseniz orada vadeniz altmış ay hala. Dolayısıyla burada kararı sizler vereceksiniz. İster bu krediyi apartman yönetimi olarak kullanırsınız, ister her birey, her konut sahibi ayrı ayrı alabilir. Diğer taraftan şöyle örneklersek, az önce konuştuk. Hani yalıtım yaptığımız zaman bir tasarruf ediyoruz. Bu tasarrufla aslında üç yılda kendi kendimizi amorti edebiliyoruz. Bu da onun çok net bir göstergesidir bakın. yüz metrekarelik bir daireniz olduğunu düşünün. Aylık ortalama ısıtma faturası hani bugünlerde baktığımızda üç yüz lira civarında geliyor. yüz metrekare dairenin ortalama yalıtım tutarı dört bin lira civarında. Bunu otuz ay vadeli bir krediyle aldığınızda yüz otuz üç lirayla geri ödüyorsunuz. Yalıtım sonrası ısıtma faturanız yüzde elli tasarruf sağladığı için üç yüz liradan yüz elli liraya düşüyor. Dolayısıyla aslında yalıtımı yaptıktan sonra aidat için ödediğiniz paranın yüzde ellisiyle kredinizi ödeyerek üç yılda Tüm kredinizi, tüm borcunuzu kapatma imkanına, yatırımınızı, borcunu ödeme imkanına sahip oluyorsunuz. Hani başlık olarak da diyoruz ki hem tasarruf ettiriyor bu kredi hem de kendi kendini geri ödüyor. Dolayısıyla G N yapıyla sizlere sunduğumuz avantajlardan bir tanesi bu. Diğer taraftan yine bu toplantıya özel sizler apartman yönetiminin yöneticilerisiniz. Apartmanı yönetiyorsunuz. Apartmanın da tabii ki bankacılık ihtiyaçları var. Aidat tahsilatı yapıyorsunuz, havale E F T tahsilatları yapıyorsunuz. Buralarda bankacılık masraf komisyonları var. Biz diyoruz ki buradan herhangi bir masraf ve ücret almıyoruz sizden. Eğer G N yapıyla bu proje kapsamında bizimle çalışmaya başladığınız zaman, aidat hesabınızı açtığımız zaman daire sahipleri ödemeleri oraya gönderdiğinde ne onlar bir para ödüyor ne siz bir para ödüyorsunuz. Havale yaptığınız zaman, E F T yaptığınız zaman ister internetten ister şubeden herhangi bir masraf almıyoruz. Sadece hesabınızın bizde olması bizim için yeterli. Ve yine bugüne özel Şekerbank olarak Zorlu Enerji ile çok özel bir anlaşma yaptık. Bu da elektrik tasarrufunda direkt faturaya yansıyan bir anlaşma. yüzde on bir seviyesinde. Biliyorsunuz artık sadece kamudan, TEDAŞ'tan elektrik almıyoruz. Özel şirketlerden de elektrik alabilirsiniz. Apartman olarak eğer Zorlu Enerji'den elektriğinizi alırsanız ve otomatik ödemenizi Şekerbank'a verirseniz yüz liralık faturayı seksen dokuz lira olarak ödeyeceksiniz. Bu da çok önemli tasarruf anlamında sizlerin giderlerine yansıyacak olan bir etki olacak. Diğer taraftan hani bugün sizleri aramızda görmüşken çok detaya girmeyeceğim ama kentsel dönüşüm çok önemli. İstanbul'dayız. Konutlarımızın depreme dayanıklı olması lazım ve birçok konutun yıkılıp tekrar yapılıyor olması lazım. Burada da Şekerbank olarak elimizden geldiği kadar bu danışmanlığımızı, uzmanlığımızı size vermek istiyoruz. Burada göstermek istediğim bir şey var. Bakın en tepede devletin verdiği yüzde dört bir faiz desteği var. Eğer az önce konuştuğumuz enerjiye yatırıp, e, yönelik yatırımları doğru yaparsak, A sınıfı bir bina üretiyorsak faiz desteği dörtten beşe çıkıyor. Eğer B sınıfı bir yatırım yaptıysak apartmanda ya da yeni konutta bu faiz desteği dörtten dört buçuğa çıkıyor. Dolayısıyla burada da aslında yalıtım, mantolama ne kadar önemli, size teşvik anlamında da destek sağlayacak olan bir uygulama. Bunun ne kadar önemli olduğunu burada da görmüş oluyoruz.
Apartman yöneticisiyim.
Şimdi bizim bu toplantıya özel hazırladığımız paket ve G N Yapı ile yaptığımız işbirliğinin detayı bu. Ee, biraz sonra bir ara vereceğiz. Bu arada da standımızda arkadaşlarımız daha detaylı bilgileri sizlere aktarıyor olacaklar. Ben konuşmamı yine diğer arkadaşlarımızın da konuşmalarını bitirdiği gibi filmle bitireceğim. Burada da filmde bir apartman yöneticisi, bir ap-, e, daire sahibini göreceksiniz. E, ilk kredimizi kullandırdığımız ve dairesinin yalıtımını ekokredi ile yapan bir müşterimiz bu. Onun görüşlerini sizlerle burada paylaşmak istiyoruz.
Ben apartman yöneticisiyim. Kışın ısınamıyoruz, yazın bunalıyoruz. Bütün şikayetler bana gelir. Çözümü apartmana yalıtım yaptırmakmış. Televizyonda Şekerbank Ekokredi reklamını gördüm. Meğerse apartman yöneticilerine verilen ilk krediymiş. İlk alan da ben oldum. dört yılda geri ödeyeceğim. Üstelik aidatlar neredeyse hiç artmayacak. Şekerbank Ekokredi sayesinde artık şikayet yok.
Tasarrufa uzat elini Türkiye.
Efendim ben hem dinlediğiniz için bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Hem de hani böyle bir organizasyonda bizlere söz verdiği için G N Yapı'daki arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Soruyu, e, uzatmamak adına standta alabilirsek arkadaşlarımız, uzman arkadaşlar da orada, e, daha iyi olur.
Evet. Gökhan Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, aynı şekilde sizi de uğurlamak üzere.
Sağ olun.
Tebrikler. Ağzınıza sağlık.